Evrenin okyanus gezegenlerinin kalbine doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Kova takım yıldızında 40.5 ışık yılı uzaklıkta bulunan Trappist-1 sistemi, kırmızı cüce yıldız Trappist-1A'nın etrafında 7 öte gezegenin keşfinden bu yana gökbilimcileri büyülüyor. Sadece bu 7 gezegenden 3'ünün yıldızın yaşanabilir bölgesinde yer alması ve dolayısıyla yaşam barındırma olasılığının yüksek olması nedeniyle değil, aynı zamanda aynı sistemdeki bu kadar çok sayıda gezegenin bize kendi güneş sistemimizin oluşumu hakkında çok şey söyleyebileceği içindir. Kendi güneş sistemimizle karşılaştırıldığında Trappist-1 gezegen sistemi, yıldızın yaşanabilir bölgesinde bizden bile daha fazla kayalık gezegene sahiptir.